Ağzındakini çok mu yakınlaştırdık? Ne, sen oynayınca gitmiş o Mete. Biraz böyle yakından görmem gerekiyordu. Onu da yapamamışız. Dur. Tutayım mı seni? E tutmasam olmaz ki. Gel bir tane yapalım. Ucunu getir. Tamam gel. Şu an acımaz Mete. Bak dokun. Hayır acımıyor Mete. Hayır şu an hiçbir yerine dokunmamışım çünkü.
Tut.
Bak getir bak. Çekmez bak. Olmaz Mete. Getir. Bak. Küçük küçük var. Tamam şimdi gel.
Tut.
E, dilin nerede? Dilini görmedim de gel de dilini getir bana. Bitti bitti bitti. Azıcık da ya. İşte bu. Şu kenara biraz gideyim. Azıcık Mete. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmelsin Mete. Mükemmelsin. Evet. Bitmek üzere. Tamam. Çok güzel. Aferin sana şimdi.